Kamu kurumları ihdas ediliyor. Varlık gerekçesi bu milleti susturmak. Şimdiye kadar RTÜK sansür aracı olarak tepemizdeydi. Üzerine İletişim Başkanlığı, yetmedi B T K, yetmedi Siber Güvenlik Başkanlığı, Basın İlan Kurumu, dört bir koldan bu milleti frenlemek, dizginlemek, susturmak için gayret ediliyor ne yazık ki. Sadece kontrol de değil. Basına el koy, yasakla, erişimi engelle, içeriği kaldır, ekran karar, muhalifleri susturmak için herkese müdahale ediliyor. Bu arkadaşların milli olmak, değerlerimize saygı duymak gibi bir öncelikleri de yok. Tek bir hedefleri var: aykırı sese tahammül edememek, muhalifleri susturmak. Öyle olsaydı internette cirit atan sanal bahis kumarları, fuhuş çeteleri, uyuşturucu satıcıları müdahale edilirdi. Ahlaksız T V dizileri, sabah kuşağı programları, teşhircilik önlenirdi.